Halkın içinde olmaya devam eden ve bir yandan da projeleri yakından takip eden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, muhtarların istek ve taleplerini yerinde görüp değerlendiriyor. Belediye Başkan Yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte muhtarlıklara çıkartma yapan Özlü, hem muhtarların sorunlarını dinliyor hem de birim müdürlerine mahalleler için neler yapılabileceği konusunda fikir alışverişinde bulunuyor. Başkan Özlü ilk olarak Çamköy muhtarı ve cami heyetiyle bir araya gelerek caminin bahçesinde yapılacak olan düzenlemeleri masaya yatırdı. Çamköy Mahallesi'ne daha önceden geldiklerini ve talepleri not aldığını kaydeden Özlü, camiler pırıl pırıl, bahçeleri tertemiz olsun istiyoruz. Mahalle muhtarı ve cami dernekleri ile birlikte ortak çalışmak istiyoruz. İçeriden bu çalışmaları sahiplenen birileri olmalı. Biz Düzce Belediyesi'ne çözüm ortağı arıyoruz. Arkadaşlarımız camilerin bahçeleri için bir çalışma yaptılar. Sizler de bu düzenlemeden sonra caminin temizliğini yapıp bitkisini dikerseniz güzel bir iş çıkarmış oluruz. Burada bir yapı oluşturalım ve düzeni sağlayalım ifadelerinde bulundu. Çamköy Mahallesi'nin diğer sorunlarını da dinledikten sonra Dereli Tütüncü Mahallesi'nde bulunan Akşemsettin Camii'nde mahalle muhtarı ve azalarla görüşen Başkan Özlü, cami bahçesinde yapılacak düzenlemeleri birim müdürlerinin programı dahilinde kısa sürede yapılacağını kaydetti. Özlü cami bahçesinde park ve çocukların spor yapacağı alanlarında oluşturulmasını istedi. Başkan Özlü camiye giren çocuklar güzel bir bahçeye girmiş gibi hissedecekler. Spor alanı da oluşturulacak. Buna göre projesini yapıp çalışmalara başlayacağız şeklinde konuştu. Koçyazı Mahallesi'nin her geçen gün büyüdüğünün altını çizen Başkan Özlü, muhtar ile görüşme yaptıktan sonra Karacaderesi düzenleme alanı, üst geçitler ve altyapısı biterek asfaltı dökülen yollarda incelemelerde bulundu. Muhtarlardan yapılan çalışmalar konusunda teşekkür alan Başkan Özlü, Düzce'nin her bölgesinde hummalı bir çalışma içindeyiz. Bu esnada muhtarlarımızı da ziyaret ederek hem daha önce not aldıklarımızı hem de yapacaklarımızı masaya yatırıyoruz. Koçyazı mahallemizde sürekli gelişen bir mahallemiz oldu. Hizmet getirmek için dört bir yandan çalışıyoruz. Projeler bittiğinde nezih bir ortam oluşacak dedi. Başkan Özlü muhtarların taleplerini yerinde inceledikten sonra birim müdürlerinin yapacakları çalışmaları hızlandırmalarını istedi.
Tabii önemli. Bir de başkanım şimdi burası.
Sabah kazılarda şey geldi. Danışman hocamız geldi Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nden. Onunla konuştuk kazılardan. Oradan geliyorum. Ne kadar tertemiz pırıl pırıl.
Çok temiz.
Tertemiz pırıl pırıl ama burada hani buranın bir sahibi var. Hocam gel. Buranın bir sahibi var.
O da imamımız.
Ve biz
Yani biz bundan büyük bir sıkıntı yok. Sen bize Sayın Başkanım bu duvar yapılırsa çok bundan mutlu bizi.
hızlandıracağım. Söz. Onu
Yani yemin ediyorum ben
Tamam,
hızlandıracağım.
çok bir kişi
Söz.
başkanımın sözü demek.
yani.
Onu hızlandıracağım. Sayın Muhtarım.
Teşekkür ederim başkanım.
Sen zor bir şey.
Allah razı olsun. Sağ olun. Yani
Buranın da şeyini almış.
Buraya da bu seviyeye asfalt kırığıyla getirdiğim zaman oranın da şeridini çektiğim zaman problem kalmayacak.
Hiç sorun yok. Gelip tekrar bakalım. Bak gelip tekrar bakalım. Beğenmezsen başka bir şey söyleyeyim.
Hayır canım. <laughs> Ben beğenmem diye bir şey yok.
Vallahi.
Dedim ya, sanayiden gelen bulvarın devamı burası.
Rasim Müdür Bulvarı buraya geliyor.
Evet. Buraya geliyor zaten.
Direkt devam.